F-35 savaş uçağı mahsur kaldı. Bu Türkiye almamalı diye bir mesaj olabilir. Baykar lideri Selçuk Bayraktar dahil birçok uzmanın Türkiye almamalı yönünde görüş bildirdiği F-35 savaş uçaklarıyla ilgili dikkat çeken gelişmeler yaşanıyor. Adı birçok kaza ve arızaya karışan F-35'ler o ülkede mahsur kaldı. Gelişme, bu Türkiye'ye bir mesaj olabilir, parasını alalım uçakları değil yorumlarına neden oldu. GDH'de yer alan habere göre, İngiltere Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne ait bir F-35B Lightning II savaş uçağı, Japonya'nın Kagoshima Havalimanı'na acil iniş yaptı ve halihazırda teknik nedenlerle uçak gemisine geri dönmeyi bekliyor. Uçağın, HMS Prince of Wales uçak gemisine dönüşü için gerekli yedek parçaların temini bekleniyor. Uçağın rutin bir uçuş sırasında yaşadığı teknik sorun, acil iniş yapılmasına yol açtı. Yetkililer, uçağın güvenli bir şekilde uçak gemisine geri dönmesini sağlamak için bakım çalışmalarının sürdüğünü belirtti. Henüz sorunun kaynağı ve tam onarım süresi resmi olarak açıklanmadı. F-35B, kısa kalkış ve dikey iniş yeteneği ile uçak gemisi operasyonlarında kritik öneme sahip bir platform. Bu tür bir arıza, geçici olarak filo kapasitesini azaltarak uçak gemisinin planlanan görev ve tatbikatlarını etkileyebilir. Uçağın tam operasyonel duruma dönmesi için gerekli yedek parçaların Japonya'ya ulaştırılması bekleniyor. Uzmanlar, F-35 programında lojistik ve bakım süreçlerinin yüksek teknolojiye sahip bu uçakların etkinliğini doğrudan etkilediğini vurguluyor.